Teknologlar kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Birbirinden güzel içeriklerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlere bilgisayarın kendi ses kaydedicisi üzerinden nasıl ses kaydedebilirsiniz onu anlatacağım.
Masa
Bunu isterseniz tabii ki diğer videolarımızda gördüğünüz dosya gezginlerinden kısa yol masa üstüne ekleyebilirsiniz. Eğer isterseniz de normal başlat menüsünden bulabilirsiniz. Ben masa üstünün çok kalabalık olduğu için eklemek istemiyorum.
Başlat pencere. Ara pencere.
Ve başlat menüsüne gelip ses kaydedici yazıyorum.
Ses kaydedici. Ses kaydedici. Uygulama. Ön izlemeyi değiştirmek. Ses kaydedici. Ses kaydedici pencere.
Ses kaydedicimin içerisine girdim.
Dosyayı içeri.
Olsun.
Dosyaları oluşturmak için kaydı. Dosyayı içeri aktar grup. Dosyayı içeri aktar düğmesi.
Bakın burada tablarla geziyorum.
Diğer kayıt seçenekleri düğmesi kapalı. Kayıttan yürütme sürgü. Kayıt cihazı seçin. Seçili cihaz. Mikrofon. 2 USB headset. Düğmesi kapalı alt.
Bu benim kulaklığım.
D.
Bunu isterseniz buradan değiştirebilirsiniz.
Açılan iletişim. Line 1. 1.
Bakın.
Mikrofon. 2. Line 1. 1. Mikrofon dizisi. Dijital Line 1. Mikrofon. 2 USB headset.
Ben şu an kulaklığımın mikrofonunu tercih etmek istiyorum.
Ayarlarda varsayılanı değiş. Liste. Mikrofon. 2 USB headset. Ayarlarda varsayılanı değiştir düğmesi. Liste. Mikrofon. 2 USB headset. Kayıt cihazı seçin. Seçili cihaz. Mikrofon. 2 USB headset.
Escape yapıyorum buradan.
Düğmesi açık alt. D. Kapalı. Kaydı başlat düğmesi alt. D.
Ve buraya gelip kaydı başlatıyorum. Hemen başlatayım.
Kayıt başlatıldı. Kaydı durdur düğmesi alt. D.
Teknologlar kanalından herkese selamlar. Bu bir deneme kaydıdır. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız.
Kayıt durduruldu. Dosyayı içeri aktar grup.
Kaydı durduruyorum.
Dosya liste. Kaydı paylaş düğmesi alt. Diğer kayıt seçenekleri düğmesi kapalı alt.
Bakın buradan kaydı paylaşabiliyorsunuz.
Q.
Diğer kayıt seçenekleri diye bir alan var.
Kaydı yeniden adlandır alt. R1 bölü 4.
Buradan yeniden adlandırıyorsunuz ya da
Klasörde göster alt. O2 bölü. Kaydı sil alt. R3 ayarlar alt. S4 bölü 4.
silebiliyorsunuz. Ben buradan escape yapıyorum.
Diğer kayıt seçenekleri düğmesi açık. Kayıttan yürütme sürgü.
Buradan kayıttan yürütme sürgü dediği yere boşluk basıp kaydımı dinliyorum.
Kayıttan yürütme başlatıldı.
Teknologlar kanalından herkese selamlar. Bu bir deneme kaydıdır.
Bakın gayet görüntüsü ve temiz.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız.
0 dakika 0 saniye ve 0 dakika 0.
Bunu buradan kaydedebiliyorsunuz. Yeniden adlandırabiliyorsunuz. İstediğiniz yere zaten dosya konumunu olması gerektiği gibi seçip ayarlayabiliyorsunuz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, anlatmak istediklerinizi gelip burada anlatmayı, konuğumuz olmayı unutmayın. Kendinize güzel bakın. Hoşça kalın.